Lincoln Henrique Fenerbahçe'nin yeni Alex de Souza'sı olabilir mi? Akıllardaki soru bu. Fenerbahçe'nin yeni transferi Lincoln arkadaşlar. Alex de Souza kadar başarılı olabilecek mi diye biz de FIFA 22 paralel evren konseptimizde onun kariyerini simüle edeceğiz. Hedefimizde Alex'in rekorlarını kırmak var. 283 maçta 144 gol, 114 asisti var Alex'in Fenerbahçe'de 8 sezonda. 9. sezonda da 6 maça çıkmıştı Alex. 8 sezon diyelim biz ona. 3 tane lig şampiyonluğu, bir tane Türkiye Kupası, 2 tane de Süper Kupa kazanmış Alex Fenerbahçe'de. 283 maçta Lincoln'e bakalım bu videoda ne kazanabileceğiz. Şimdi Lincoln'u görüyorsunuz. 73 overall'da, özelliklerini de burada detaylı bir şekilde görebiliyoruz. Dribbling'i gayet iyi, hızı gayet iyi. Merkez ofansif orta sahada oynuyor. Sol ayaklı, 22 yaşında. Fizik gücü gayet sağlam. Pas, şut gelişebilir. Zaten ofansif çalışma oranı yüksek. Orası iyi. Zayıf ayağı 3 yıldız, beceri hareketleri 4 yıldız, defansif çalışma oranı orta. İlk sezon bence gelişmiş oyun kurucu olarak çalıştırmak en mantıklısı. Sadece her sezon bir tane transfer yapabilme hakkımız olacak. Ve ben o hakkı bu sezon Marcelo gerçekte gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Söylentiler var da muhtemelen Brezilya'ya gider. Şahsen severim Marcelo'yu. Gelirse güzel olur. Ben oyunda bu hakkımızı Marcelo için kullanıyorum burada. Sonuçta Portekizce konuşuyor. Jorge Jesus da Portekizce konuşuyor. Brezilya çetesi kurmak mantıklı olur bence. Lincoln oynatılacak mı? 73 overall'da gelişir. 82 potansiyeli var. İlk sezonun sonuna atlayalım bakalım ne yapabiliyor. İlk sezonun sonuna geçerken like butonu 7383 like güzel olur. Arkadaşlar Fenerbahçeli olduğumu biliyorsunuz ama Fenerbahçeli olduğum için yapmıyorum bu videoyu. Sezonun ilk bomba transferiydi. O yüzden yapıyorum. Gerçekten geleceği parlak olabilir bu çocuğun. Lig için önemli bir isim olabilir. Galatasaray, Beşiktaş, Trabzon'un ilgilendiği veya da transferi bitmek üzere olan oyuncuları varsa yorumlara yazın. Onları da takibe alayım. Açıklandıklarında onların da paralel evrenlerine getirmeye çalışacağım. Ve birinci sezonun sonunda Fenerbahçe şampiyon oluyor Lincoln'le. Öncelikle Lincoln ne durumda ona bir bakalım. 79 overall'a yükselmiş. Gol krallığında ikinci, 17 gol atmış. Nwakaeme gol kralı. Asist krallığında da Nwakaeme birinci. Burada görünmüyor Lincoln. Altay'la Mert Günok da en fazla gol yemeyen maç çıkarmış. Artı 6 overall merkez ofansifte gayet başarılı bence. Galatasaray Türkiye Kupası'nı almış Trabzon'a karşı. Fenerbahçe'yi 4-0 Beşiktaş elemiş kupada.
Vay be. UEFA'da gruptan çıkmış Fener. Ön eleme turunda Atalanta gelmiş, penaltılarda devirmiş Fenerbahçe'yi ve bir saniye Beşiktaş vardı, Milan'a elenmiş. Lyon Atalanta'ya karşı Lyon alıyor UEFA'yı. Şampiyonlar Ligi'ni Manchester City almış. Konferans Ligi de Stade Rennes'e gitmiş. Mallorca nasıl finale gitmiş? Enteresan. Vay, Vedat Muriç'in takımı. Lincoln 47 maç 24 gol 5 asist. Felaket gelişmiş lan. Hemen pasa bak. Pas 68 miydi? 79 olmuş şimdi. O zaman gelecek sezon içinde gölge santrfor diye çalıştıralım. Şut özellikleri de gelişsin. Yani pas çalıştırdık, adam gol attı. Belki şut çalıştırınca da asist yapar. Şimdi ikinci sezonda takıma bir forvet lazım arkadaşlar. Takımın 5 forveti var da daha sağlam birisi lazım. Şimdi Fener'le adı geçen Vinicius var ama oyunda hala kiralık arkadaşlar. O yüzden alamıyorum. Yoksa onu transfer edecektim. O zaman ben de yine Fener'le adı geçen, bir aralar geçiyordu yanılmıyorsam, Fran Navarro'yu transfer edeceğim. 75 overall bizim için de biraz gerçekçi olur. 9 milyon, 12.4 milyon veriyorum, alıyorum. Şimdi Fran Navarro ile Berisha aynı overall'da ama ben Fran Navarro'yu ilk 11'e yerleştiriyorum. Bu arada geçen sezon Rossi sol kanat yapmayı unutmuşum galiba. O yüzden oynatılmamış. Ama takım bu. Sol bekte Ferdi de oynar muhtemelen 75 overall'da. Marcelo'yu burada bırakayım. Ne oluyorsa olsun. Ve ikinci sezonun sonunda Fenerbahçe 1 puanla bu sezonda şampiyon oluyor. En çok gol atan, en az gol yiyen takım. Türkiye Kupası'nda almışlar Beşiktaş'a karşı 1-0. Yani Türkiye Kupası'nda Alex'i egale etti Lincoln. Şampiyonlar Ligi'nde grubundan çıkamamış Fenerbahçe. Daha iyi aslında. UEFA'da ön eleme turunda Kulüp Brugge'u geçmiş 2-1. Trabzon'da Ajax'ı elemiş. Bravo. Son 16. Atletico Madrid kötü denk gelmiş. 3-1 elenmiş Fenerbahçe. Trabzon devam etmiş. Leicester'ı 6-4 geçmiş. Çeyrek finalde Rennes'e elenmiş ve şampiyon Sporting olmuş arkadaşlar. Konferans Ligi'ni de Galatasaray finalde kaybetmiş Wolves'a karşı. Yalnız Lincoln'den ne haber var? 83 overall'a yükselmiş. Dinamik potansiyeli demek ki devreye girdi biraz. 82 idi normalde başlangıç potansiyeli. İlk sezonki iyi performansından yükselmiş, 83 overall'da şu an Lincoln. Sol kanatta Ferdi Kadıoğlu oynatılmış yanılmıyorsam. Sol bekte de Novak oynamış. Gol kralı Nwakaeme yine. Navarro ikinci yeni transfer. İrfan Can 13 tane atmış. Lincoln bu kez asist kralı. Bak şut çalıştırdık, asistte kralı oldu. <laughs> Uğurcan da en çok gol yenmeyen maç. Toplam verim Lincoln 15 gol 13 asist. Ama Navarro da iyi gol atmış ha. Fenerbahçe tekrar düşünebilir. Vinicius olmazsa Navarro. Neyse Lincoln artı 4 overall gelişmiş. 28 gole katkıda bulunmuş. Gerçi Rossi de bayağı oynamış da gelişim göstermemiş nedense. Üçüncü sezonda yeni bir sol bek lazım. Marcelo bırakıp gitti. Alexandro mantıklı olacaktır diye düşünüyorum. Üçüncü sezon kadromuz bu şekilde. Ya Ferdi ya Rossi solda.
Lincoln 83. Ha bir de Arda Güler'i merak ediyorsanız arkadaşlar, oynatılmadığı için çok gelişmiyor. 70 overall'da burada. Bu sezon merkez forvet diye çalıştıracağım. Hız, şut, kafa isabeti, reaksiyon bunlar gelişsin. 3. sezonun sonunda yine 89 puan, yine şampiyonluk. Üst üste 3 sezon şampiyonluk geldi. Bu şekilde Alex'i egale etmiş oldu şampiyonluk konusunda Lincoln. Türk Kupası, onu da almışız. Şampiyonlar Ligi'nde bu gruptaymışız. İkinci çıkmışız. Son 16'da kim gelmiş? Paris Saint Germain gelmiş. 6-2 elenmişiz arkadaşlar ve Inter kupayı almış. UEFA'yı Tottenham alıyor. Konferansı da Lazio alıyor. Gol kralı Navarro 32 gol. Simülasyon canavarı bulduk yanlışlıkla. Lincoln burada görünmüyor. Asist kralı Visca. Lincoln burada da görünmüyor. Muslera gol yenmeyen maçlarda lider. Ama Lincoln 85 overall'a gelmiş. Ama bu sezon sadece 12 gol 7 asist. Rossi daha iyi verim sağlamış. O oynamış bayağı. Navarro takımı taşımış, sırtlamış abi. 43 gol 4 asist. Vay be. Fran Navarro. Şimdi 4. sezon için transfer yapmayacağım. Takım zaten oldukça iyi gelişti. Burada odaklanmamız gereken konu Lincoln. Gelişmiş oyun kurucu diye çalıştıracağım. Gelişim gösteriyor. Dinamik potansiyel devreye girmiş yine. Ve 4. sezonda Galatasaray bu kez şampiyon olmuş. Fenerbahçe üst üste 4. kez olamadı. Türk Kupası'nı ama Fenerbahçe almış. Lincoln'lu Fener. Şampiyonlar Ligi'nde bu grubu lider tamamlamış Fenerbahçe. Namağlup. Son 16'da Porto'ya gidip elenmiş ya. <laughs> Evet. Şampiyon Real Madrid. UEFA'yı Manchester City almış. Konferansta Fiorentina almış arkadaşlar. Rossi 18 gol. Navarro 15. Lincoln 14. Lincoln asist kralı. Lincoln sezon sonu 86 overall'a yükselmiş. Takım felaket ya. Sol bek Alexandro biraz düştü ama toplam verimde en verimli oyuncu Lincoln olmuş. 33 gole katkı. 5. sezonda Alexandro, Mert Hakan, Zayt ve Ozan Tufan takımdan ayrıldı. Kontrat uzatmadılar. Bir tane merkez orta saha alabiliriz. Alternatif yok çünkü. Ferdi sol bek oynayabilir. Madi Kamara'yı getireceğim 80 overall'da. Lincoln'de bu sezon dengeliyi alacağım. Ne yükseliyorsa yükselsin. 5. sezon Fener tekrar şampiyon. En çok gol atıp en az gol yiyen takım. Türkiye Kupası Göztepe'ye gitmiş. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'ne gidememiş. Ön elemede elenmiş galiba. UEFA'ya gitmişler. Grubu lider tamamlamışlar. Ön eleme turunu geçtim. İlk tur Sevilla'yı. Oo, bu kupanın sahibini elemişler. Çeyrek finalde Young Boys'u deviriyorlar. Yarı finalde Wolfsburg'a 3-0 yeniliyorlar. Ve Wolfsburg kupanın şampiyonu oluyor. Konferans Ligi'ne Hertha Berlin kazanmış. Şampiyonlar Ligi de Borussia Dortmund'a gitmiş. Lincoln Ne durumda? Oo, Lincoln Brezilya milli takımında. Navarro 87, o da İspanya milli takımında. Lincoln 88'e yükselmiş. İrfan Can da bu arada 88'e yükselmiş. Altay 89. En verimli oyuncumuz Lincoln olmuş. 38 gole katkı. En çok gol attığı sezon bu. 30 gol. 8 tane de asist yapmış. Süper Lig'de gol kralı Coman, Lincoln, Navarro. Üçü de 22'şer gol atmış. Asist kralı Kerem. Altay'da en çok gol yenmeyen maç çıkaran kaleci. Bu arada Sivasspor'daki eleman Florinel Coman arkadaşlar. Kingsley değil. Şimdi arkadaşlar 6. sezona geçerken Alex'in oynadığı maç sayısına yaklaştı Lincoln. Bu sezonun sonunda rekoru kırabiliyor mu? Onu göreceğiz. Ve 6. sezonun sonu Fenerbahçe 5. kez şampiyon oluyor. Türk Kupası'nı Malatya almış. Şampiyonlar Ligi'nde grubu lider tamamlamış. Dortmund'a bak. Geçen sezonun Şampiyonlar Ligi şampiyonu. Grupta sonuncu. Çok acayip bir oyun ya. Son 16. <laughs> Valencia penaltılarda geçmiş. Paris Saint Germain almış Şampiyonlar Ligi'ne. UEFA'yı Inter almış. Konferansta Tottenham almış. Lincoln 90 over aldı. Navarro 90 over aldı. İrfan Can 90, Altay 90, 4 oyuncumuz 90 overall. Navarro 27 gol, gol kralı. Lincoln ikinci 17 golle. Asist kralı Lincoln'la Kwasi. Ve bu sezon toplam verimde en verimli oyuncu Navarro 35 gole katkı. Lincoln 19 gol 12 asist 31 gole katkı. Yani şu ana kadar Lincoln 313 maça çıkmış. 122 gol atmış. Alex'i geçememiş. 56 asist yapmış. Orada da Alex'i geçemiyor. 5 Süper Lig, 3 Türkiye Kupası. Yani aslında gol sayısında Alex'e yakın olabilmesi de iyi. Çünkü Fenerbahçe için yeni bir Alex olabilmek çok zor bir iş bence. Bence bu kadarı bile süper olur takıma. Şimdi artık transfer listesine ekliyorum kendisini. Fenerbahçe'den ayrılıp da gittiği ilk takımda tek sezonda Şampiyonlar Ligi alabilir mi? 7. sezonda Lincoln'a henüz bir teklif gelmedi transfer listesinde. OF'ye çeviriyorum onu. OF olunca 90'da kalıyor. Bombardımancı diye de çalıştıracağım. Ve Lincoln'le kendimizi Milan'da buluyoruz arkadaşlar. Teklif gelmiyordu. Bazen öyle denk geliyor. Teklif gelmiyor nedense belli oyunculara. Bug oluşuyor. Ben de City, ne bileyim Real Madrid gibi çok klasik bir takım istemedim. Kendim onu Milan'a getirdim. Takımın hali burada böyle. Bakalım Lincoln 7. sezonda Milan'la Şampiyonlar Ligi kazanabiliyor mu? Sezon sonunda Juventus şampiyon olmuş, Milan 4. bitiriyor. Garip. Takımımız fena değildi aslında. Süper Kupa enteresan. Bilmiyorum kim kazanmış. Coppa Italia onu Torino almış. Şampiyonlar Ligi gruptan çıkmışız. Zor da olsa. Son 16'da Fenerbahçe Mönchengladbach'ı geçmiş. Okey, onları da takip ederiz. Biz de Tottenham'ı geçiyoruz. Çeyrek finalde Barcelona eğleniyoruz. Fenerbahçe Atletico Madrid'e eliyor. Yarı finalde Liverpool'a eğleniyorlar. Evet. Juventus alıyor Şampiyonlar Ligi'ni de. Lincoln 16 golle 4 gol kralından bir tanesi. Asist krallığında 7 tane asisti var. Takımın en verimli oyuncusu 30 gole katkı 48 maçta. Sadece şampiyon olamamak biraz üzücü gibi. 8. sezon Lincoln Milan'la şampiyon olmuş. Coppa İtalya'yı alamamış. Şampiyonlar Ligi'nde grubundan çıkamamış.
Ya bu nasıl iş ya? Barcelona kupayı almış. Hoffenheim UEFA'yı almış. Konferansta Frankfurt almış arkadaşlar. Serie A'da gol kralı Lincoln olmuş. Asist krallığında ikinci. Toplam istatistiklerde yine en verimli oyuncu, 23 gol 11 asist. Ama takımın geri kalanı bilmiyorum neden bu kadar başarısız. 9. sezonda Lincoln için bir teklif var Bayern Münih'ten. Oraya gönderelim abi. Bayern'e geldiğimizde kadro bu. 82'lik kaleci biraz düşük, sağ bek biraz düşük, bir de stoper düşük ama transfer yapmayacağım. Öncelikle bir Ballon d'Or'a bakayım dedim ve hala Dortmund'da olan Haaland'a veriyorlarmış. Ve 9. sezonun sonunda Bayern Münih'le, abi bu nasıl bir lig ya? Çok garip bir lig. Böyle açık ara domine eden yok, bizim takım 4. bitiriyor. Problem Lincoln'de demek ki arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi'nde bir şeyler olmuş mu? Sanmıyorum. Bakın ikinci bitirmişiz grubu ve Paris Saint-Germain'e 4-3 elenmişiz. Fenerbahçe'ye bak sen. Yarı final oynamışlar ve Manchester City almış kupayı. Lincoln Haaland'a kaptırmış gol krallığını. Asistlerde 6 tane asisti var. Öyle arkadaşlar. Toplam verim yine takımın en verimli oyuncusu olabilmiş. Arkadaşlar Lincoln'un paralel evreni burada ben noktalayacağım. Çünkü biz bir nevi asıl amacımıza ulaştık. Bu videoda Fenerbahçe'de ne yapar? Oyuna göre, FIFA 22'ye göre kaç gol atar, kaç asist yapar? Fenerbahçe kaç kez şampiyon olur gibisinden bir şey görmek istedik. Bu 9 sezonluk serüvende de Lincoln Henrique 400 maçta 191 gol atıp 83 asist yaptı. 10 tane de kupa kazandı. Kendisini tebrik ediyoruz. Fenerbahçe'ye hayırlı uğurlu olsun diyoruz ve bu videonun da bu şekilde sonuna gelmiş bulunuyoruz. Arkadaşlar like butonuna basmayı unutmayın. Ekranda çıkan iki videodan bir tanesini tıklayıp izlemeye devam ederseniz çok sevinirim. Farklı fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.